Herkese merhabalar. Yumuşacık, pamuk gibi hamburger ekmekleri yaptım. Yapımı çok kolay ve bir o kadar da lezzetli oldu. Ama bir hatırlatma olsun sizlere. Videolarımın devamı için kanalıma abone olmayı ve videolarımı lütfen beğenmeyi unutmayın. Desteğiniz benim için çok önemli. Şöyle bir son kez göstereyim sizlere son halini. Malzemelerim hazır. Yapımına hemen başlıyoruz. 1 su bardağı ılık süt, 1,5 su bardağı ılık su, 1 paket kuru maya, 2 yemek kaşığı şeker. Güzelce karıştıralım, mayamız erisin. Ben buraları biraz hızlandırdım ki siz izlerken sıkılmayın diye. 1 adet yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ. Tuzumuzu en son ilave edeceğiz. Karıştıralım tekrardan. Şöyle göz kararı 3-4 su bardağı kadar unumuzu ilave ediyoruz. 1 tatlı kaşığı dolusu tuz. Hemen şöyle bir karıştıralım. Şöyle bir su bardağı kadar, bir su bardağı kadar şöyle azar azar un ilave edip tekrar tekrar karıştırıyorum. Kaşığımı temizleyip şimdi elimle yoğurmaya başlıyorum. Yumuşacık bir hamur olmalı. İyice yoğuralım, iyice özleştirelim. Unumuzu kontrollü bir şekilde ilave ediyoruz. Evet, hamurum bu şekilde olacak. Ele yapışan güzelce bir hamur olacak. Mayalanmaya bıraktık onu en az 20 dakika. Bir adet soğanımı ben hemen şöyle bir aparatımda ince ince kıyacağım. 3 bıçaklı olduğu için çok güzel, istediğim gibi kıyıyor. Sizler elinizde de yapabilirsiniz bu işlemi ama çok küçük ince ince kıyın lütfen. 600 gram kıyma, 1 adet yumurta ilave ettim kabıma. Hemen ekmek tozumu da dökeceğim içerisine. Kendi yaptığım böyle ekmeklerimi kurutuyorum. Sonra rondodan geçiriyorum. Bu şekilde köftelerimi de kullanıyorum. Yarım su bardağı kadar ekmek kurusu. Bir tatlı kaşığı dolusu da tuz.
Pul biber, karabiber. Normalde hamburger köftesi yaparken soğan, ekmek tozu vesaire kullanılmaz. Yumurta da kullanılmaz. Ama ben bu şekilde yapıyorum. Çünkü soğan koyduğumuz zaman köfteye, soğan köfteye yumuşaklık veriyor. Çok güzel bir doku veriyor. Lezzeti de çok güzel oluyor. Bu yüzden ben her zaman bu şekilde yapıyorum. Hemen böyle konserve kapağına kaşık yardımıyla iyice yerleştiriyoruz. İnce olacak. Kenarlarını şöyle içe doğru alıyorum çünkü kapağın kenarlarında kıymalar kalabiliyor. Daha güzel bir şekil almasını istediğimiz için bu şekilde her tarafından yapıştırıp elimizle bastırıyoruz. Ve hamburger köftemiz hazır. Hemen bir tane daha göstereyim sizlere. Ben aslında daha büyük boylar yapacaktım ama büyük konserve kapağımı bulamadım. Normalde onunla yapıyordum. Bir 10 dakika aradım taradım ama bulamadım. Artık inşallah bir dahaki sefere büyük boy hamburgerler yaparız. Sizlere de gösteririz. Hemen toparlıyoruz içe doğru. Hepsini bu şekilde hazırlıyoruz. Hamburger köftelerim hazır. Şimdi buzdolabına kaldıralım, güzelce dinlensin. Hamurum da güzel bir şekilde mayalanmış. Hemen tezgahıma alıyorum. Çok yumuşak bir hamur olduğu için elimize yapışabilir. Ellerimizi unlayabiliriz. Hemen şöyle bir toparlayalım. Küçük küçük keselim çünkü bezeler yapacağız onları. Hamurumuz çok yumuşak. Elimize yapışabilir. Elime yapışıyor, avucuma yapışıyor. Şöyle ne yapıyorum? Hemen unluyorum ellerimi. Bu şekilde daha güzel pürüzsüz bezeler yapıyoruz. Hepsini bu şekilde hazırlayacağız. Ben köftelerimi daha büyük yapacağım için, öyle düşündüğüm için hamburger ekmeklerimi de biraz daha büyük boy tuttum. Ama sonrasında tabii kapağımı bulamadığım için küçük hamburger köfteler oldu. Siz yapacağınız köftenin büyüklüğüne göre hamburger ekmeklerinizin boyunu ayarlayın lütfen. Hepsini bu şekilde hazırlayalım.
Hemen tepsi mayasını alıyoruz. Üzerine bir poşet örtüp şöyle bir en az 15-20 dakika tepsi mayasında dinlensin. Vaktiniz varsa yarım saatte olur. Hemen üzerlerine fırça yardımıyla süt sürüyoruz. Sadece su da sürebiliriz. O da olur. Fark etmez. Her tarafını şöyle ıslatalım. Üzerlerine şimdi kavrulmuş susamlarını ilave edelim. Çok güzel yakışıyor. Şimdi önceden ısıtılmış alt üst ayarda 200 derecelik fırınımızda güzelce pişiriyoruz. Hemen ilk sıcaklığı çıksın diye telimizi alalım. Çok sıcaklar çünkü. Bu arada köftelerim hazır biliyorsunuz. Hemen şöyle güzel böyle kaliteli bir tavada hemen şöyle pişirelim. Şekilleri gerçekten çok güzel. Hemen çeviriyoruz. Çok ateşi yüksek tutmayın. Köftelerimiz şöyle bir orta ateşte pişmesi gerekiyor. Tavayı öncelikle ısıtıyoruz. Ondan sonra hemen şöyle bir ilk etapta hamburger ekmeklerimin yumuşaklığını sizlere göstermek istiyorum. Pamuk gibi oldu diyebilirim gerçekten. Yumuşacık, puf puf. Hemen bir tane daha göstereyim sizlere. Benim çocuklarım çok beğendi. Umarım sizler de beğenirsiniz. Hemen şöyle üzerine acılı bir sos sürüyorum. Sizler tabii ki mayonez de koyabilirsiniz. Hemen köftelerimi koyuyorum. Malzemelerini istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Evet, o turşu sürekli koyuyorum, kayıyor. O ekmeğin içine girmek istemedi. Kalsın orada. Hemen şöyle soğan halkalarımı da koyalım. Hamburgerlerimiz hazır. Yanına da patates kızartması. Muhteşem bir lezzet. Evlerimizde işte böyle rahatlıkla yapabiliriz. Hem çok daha lezzetli hem de ne yediğimizin farkına varıyoruz gerçekten. Umarım sizlere yardımcı olmuşumdur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.